Arkadaşlar şu an LG G Flex 2'nin çiziklerini daha yakından görebilmeniz için bir video çektim. Buradan daha rahat görmenizi istiyorum ama işte çizikler bu hale geldi arkadaşlar bu süre zarfı içinde. Yani 3 haftalık bir sürede şu anki durumu bu çiziklerin. Yüksek çözünürlüklü zaten fotoğraflarını da aşağıdan görebileceksiniz. Ben sadece bunun videosunu da çekmek istedim. Çünkü çizerken videosunu çektik. Böyle de videosunu çekelim dedim. Bu biraz sizin takdiriniz. Yani ne kadar çizikler gitmiş gitmemiş. En güzel kararı da siz vereceksiniz. Ama ben bir düzelme, iyileşme olduğunu görüyorum. Ki o derinlikte çizilmelere karşın gene de bir düzelme var. Şöyle parlatarak tam çizikleri görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Ya daha kılcal bir çizik olsaydı, biraz daha abartmasaydık yani bu çizik işini, ben biraz abarttım. İster istemez abarttım. Çok sert bir cisimle çizdim çünkü bunu. Bir tornavidayla çizdim. Dediğim gibi bir daha kılcal bir çizik atsaydık bunlara, herhalde bu süre zarfı içinde çok daha büyük bir iyileşme görecektik ama bu da bence yeterli bir iyileşme gibi diye düşünüyorum bu çizik standardına göre. Tabi değerlendirme size ait arkadaşlar. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu konuda yorumlarınızı yapın. Yorumlarınız çok önemli.